Genellikle Muş'un vazgeçilmez şeyi hoşaftır. Komposto, hoşaf. İftar sofrasında kullandığı genellikle odur. Yani vazgeçilmezi hoşaftır. Her sofrada genellikle olur. Elmadır, kuru elma, kuru armut, kayısı, erik, başka üzüm. Yani şu anda oruç ayında yani bayağı diğer aylara göre bayağı yoğun oluyor. Yani şu anda bundan sonra zaten oruca bir hafta kala da bu malzemeler yani eskisi gibi gitmiyor, artık şekere başlıyor. Yani şu anda yok, iyi gidiyor, gayet iyi gidiyor. Fiyatlar elma elliden başlıyor. Kuru elma. Armut seksen yüz arası. Erik de elliden başlıyor, yetmiş beş lira arası fiyatı değişiyor. Kayısı da yüz yirmiden başlıyor, yüz elliye kadar var. Kalitesine göre fiyat değişiyor.